Cumhuriyet Halk Partisi Yalova 1. Sıra Milletvekili adayı Sayın Tahsin Becan'ın Karadenizlerin çocuk katili eli kanlı terör örgütü PKK'dan daha beter bir konuma koyması kabul edilemez bir durumdur. Tüm milli siyasi fikirleri içerisinde barındıran biz Karadenizliler vatanına bağlı terör örgütlerinin tam karşısında hızlanmış ve devletinin bağımsızlığına kast edecek ki kim olursa olsun kendini öne atarak şehit olmaya vazife sayan bir milletin evlatıyız. Sayın Bacan'ın maksadını aşan sözlerinden dolayı özür dilemeye ve sözlerini düzeltmeye davet ediyorum. Bu konuda şunu da söyleyeyim ben. Yalova'da bir Karadeniz'de bir Eren Bülbülleri kesinlikle unutmayalım. Yalova, Karadeniz'in hangi köyüne, hangi ilçesine giderseniz gidin, her ilçesinde, her dağında, her yaylasında bir şehit mezarı, şehit kanı vardır. Ondan dolayı ben Tahsin Becan'dan, Yalova Karadenizler'den, tüm Karadenizlerden özür dilemesini ve laflarını aşan beyan etmesini istiyorum.